Allah adı zikredelim evvela, vacip oldu cümle işte her kula. Allah adı her kim ol evvel ana, her işi asan eder Allah ona. Allah adı olsa her işin önü, herkese biter olmayanın sonu. Her nefeste Allah adın demüdam, Allah adıyla olur her iş tamam. Bir kez Allah dese şevk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazan. İsmi pakin pak olur zikreyleyen, her murada erişir Allah diye. Aşk ile gelindi Allah gidelim, derd ile gözyaş ile ah edelim. Ola kim rahmet kıla ol padişah, ol kerimu, ol rahimu, ol ilah. Birdir ol birliğine şek yokturur, gerçi yanlış söyleyenler çokturur. Cümle alem yok iken ol var idi, yaratılmıştan gani cebbar idi. Var iken ol yok idi insu melek, arşu ferşu ayu gün hem nur felek. Sur ile bunları ol var eyledi, birliğine cümle ikrar eyledi. Bariye hacet kılavuz sözü çok, birdir ol ki ondan artık ilah yok. Yer dilersiz bulasız ondan necat, aşk ile derd ile edin as-salat. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah.
Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Nebiyallah. Ey azizler, işte başlarız söze, bir vasiyet kılavuz illa size. O vasiyet kimdir her kim tuta, mis gibi kokusu canlarda tüte. Hak Teala rahmet eyleye ona, kim beni ol bir dua ile ana. Her gidiler bu duada buluna, Fatiha ihsan ede okuluna.
Amin. Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ruhi saadetleri için, onun temiz alinin, evladının, ezvacının, eshabının, etbaının, ehli beytinin, muhacir ve ensarın temiz ruhları için, Sadat-ı Kiram, Kuddüse Sırruhu efendilerimizin, mürşit ve ustadlarımızın ruhları için ve bahusus Mevlidi Paki Resul'ün müellifi Süleyman Çelebi Hazretlerinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Hak Teala çün yarattı Adem'i, kıldı Adem'le müzeyyen alemi. Adem'e kıldı ferişteler sücud, hem ona çok kıldı o lütf sücud. Mustafa nurunu alnında koydu, bir Habibin nurudur bu nur dedi. Kıldı ol nur alnın alnında karar, kaldı anın ile nice rüzgar. Sonra Allah alnına nakletti bir, durdu anda dahi nice ayı. Şiti doldu ana nakletti bunu, anın alnında tecelli kıldı nur. İlgi İbrahim İsmail'e Hem söz uzanur yer kalanın yerize. İş bu resmiyle müzellel murtası, ta olunca Mustafa'ya muntakım. Geldi kül ol rahmeten lil alemin, vardı nur anda karar etti emin. Geldiler siz bulasız dosttan necat, aşk ile derd ile erdi es-salat. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Nebiyallah.
Amine Hatun Muhammed anesi,
Ol sebepten doğdu oldur tanesi, çünkü Abdullah'tan oldu hamile, vakt erişti hep bu eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakin, çok alametler belirdi gelmeden. Ol Rebi'ül evvel ayın nicesi, on ikinci gece İsneyn gecesi. Dedi gördüm ol Habibi anesi, bir acep nur kim güneş pervanesi. Ben vurup çıktı evinden nagihan, göklere dek nur ile doldu cihan. Hem hava üzere döşendi bir döşek, adı sündüz döşeyen anı melek. Üç alem dahi dikildi üç yere, her birisini deyim yerden yere. Mağribu meşrikte ikisi anın, biri damında dikildi Kabe'nin. Bildim anlardan kim ol halkın beyi, kim yakın oldu Cihana gelmeyi. İndiler gökten melekler saf saf, Kabe gibi kıldılar evim tavaf. Yavrum divarı çıktı nagihan, geldi üç huri bana oldu ayan. Çevre yanıma gelip oturdular, Mustafa'yı birbirine muştular. Bu senin oğlun gibi kadri cemil, bir anaya vermemişti ol celil. Ulu devlet buldu neydir daresen, doğru ferdir senden ol kulbi hasen. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır, bu gelen tevhid-i irfan kanıdır. Vasfını bu resme tertip ettiler, ol mübarek nuru tergib ettiler. Amine eder ki vakt oldu tamam, kim vücuda gelen o hayrul enam. Susadım gayet hararetten tati, sundular bir cam dolusu şerbeti. Kardan akidi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi şekerde yok idi. İçtimanı oldu cismim nura var, edemedim kendimi bu nurdan var. Geldi bir kuş kanadıyla revan, arkamı sıvadı kuvvetle hemen. Doğdu ol saatte ol sultanı din, nura gark oldu semavat-u zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslima, hatta tenalu cenneten ve naima. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, Selamullah aleyke ya Nebiyallah.
Yaratılmış cümle oldu şaduman,
Gam gülüp alem yeniden buldu can. Cümle zerratı cihane dur seda. Çağrı şu bende diler kim merhaba. Merhaba ey Ali Sultan merhaba. Merhaba ey Kâmi İrfan merhaba. Merhaba ey Kurretül Ayni Halil. Merhaba ey Gavs-ı Mahmud Celil. Merhaba ey cümlenin matlubi sen. Merhaba ey Halık'ın mahbubi sen. Merhaba ey Cani Baki merhaba. Merhaba Uşak-ı Saki merhaba. Merhaba ey ahli ümmet merceği. Merhaba ey çaresizler eşfe'i. Merhaba ey rahmeten lil alemin. Merhaba sensin şefi'al müznibin. Ey cemali gün yüzü bedri münir. Ey kamu düşmüşlerden destegi. Destegirisin kamu üstadeni. Hem fenahı bendeyi azadeni. Ey gönüller derdinin dermanı sen. Ey yaratılmışların sultanı sen. Gel dilensin bulasız ondan necat. Aşk ile derd ile edi es-salat. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Nebiyallah.
Söyleşirken Cebrail ile kelam,
Geldi Refref önüne verdi selam. Aldı ol şahı cihanı ol zaman. Sidreye gitti yük getirdi hemen. Gördü gök ehli Saadette kamu, her biri bir türlü saatte kamu. Kimi tehlilu, kimi temcid okur, kimi tesbihu, kimi tehmid okur. Kimi kıyamda, kimi kılmış rükû, kimi hakka secde kılmış babuşu, kimi ilmi aşkı almış durur, valehu hayranı mest kalmış durur. Her gök ehli cümle karşı geldiler, Mustafa'ya izzet ikram kıldılar. Merhaban biz ya Muhammed dediler, ey şefaat kânı Ahmet dediler. Her biri kurtuladı miracını, dediler giydin saadet tacını. Yürü kim meydan senindir bu gece, sohbeti sultan senindir bu gece. İrmedi evvel gelen bu devlete, kimse layık olmadı bu rif'ate. Çünkü kamusun görüp geçti öte, vardı erişti o ulu hazrete.
Bir hurufu attı tam ol padişah, Mustafa'ya söyledi bir iştibah. Dedi kim mahbubu matlubun benem, sevdiğin can ile mahbubun benem. Gece gündüz durmayı istediğim, nola kim görsem cemalin dediğim. Gel Habibim sana aşık olmuşam, cümle halkı sana bende kılmışam. Ne muradım var ise kılam reva, eyleyem bir derde bin türlü deva. Mustafa dedi ey ya Rabber Rahim, ey hata kuşu atası çok kerim. Ol dahi ümmetlerin hain ola, Hazretine nice anlar yol bula. Gece gündüz işleri isyan kamu, korkarım ki yerleri ola tamu. Ya ilahi Hazretinden hacetim, budurur kim ola makbul ümmetim. Hak Teala'dan erişti bir nida, ya Muhammed ben sana kıldım hata. Ümmetini sana verdi ey Habib, cennetimi onlara kıldım nasip. Ey Habibim nedir ol kim diledin, bir avuç toprağa minnet eyledin. Ben sana aşık olunca ey Latif, senin olmaz mı alem ey şerif. Zatıma miras edindim zatını, bile yazdım adın ile adını. Hem de kim ya Muhammed ben seni, bilirem görmeye doymazsın beni. İn varıp davet et kullarımı, ta gelir ben göreler didarımı. Hakkın emri ile ol şahı cihan, Ümmühan'ın evine geldi hemen. Her ne vaki oldu ise serteser, cümlesi ashabına verdi haber. Dediler ey kıble-i İslam'ı din, kutlu olsun sana miracı güzin. Biz kamumuz kulları sen şahısın, gönlümüz içinde ruşen mahısın. Ümmetin olduğumuz devlet yeter, hizmetin kıldığımız izzet yeter. Ya ilahi ol Muhammed hak için, ol şefaat kânı Ahmet hak için. Gözü yaşı hak için aşıkların, Bağrı başı hakkı için sadıkları, biz günahkar asi mücrim kulları, yargıladı kim günahlardan beri. Sana layık kullar ile hemdeme, ehli derdin sohbetine mahremet. Affedin isyanımız kıl rahmeti, ol Habibin yüzü suyu hürmeti. Ya ilahi kılma bizi zalim, bu duaya cümleniz deyin amin. Ümmetinden razı olsun ul mu'in, rahmetullahi aleyhim ecma'in. Yer dilersiz bulasız ondan necat, aşk ile derd ile edin salat. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Nebiyallah.